Vay canına Archana. Ne kadar zekice planlar yapmışsın. Nihayet gerçek amacına ulaştın değil mi? İyi bir kızmış gibi rol yaparak Manav'ın annesini kandırdın. Bugün herkes sana yüce insan gözüyle bakıyor. Bense herkesin gözünde kötü oldum.
Şiravani bak.
Archana lütfen yeter. Senin açıklamalarını yeterince dinledim. Daha o gün seni yaka paça bu evin dışına atmam gerekirdi aslında. Ama hayır. O zaman ben seni gerçekten iyi bir kız sanmıştım. Bu masum yüzünün arkasında kurnaz birinin gizlendiğini fark edememişim. Ve şimdi bunun bedelini ödüyorum. Sen bu evdeki herkesin hayatını mahvettin. Bütün ümitlerimi, bütün hayallerimi paramparça ettin. Beni manavdan ayırdın.
Hayır Şiravani. Sen Manav'la evleneceksin.
Evet, ama zoraki bir şekilde evleneceğim. Manavımı bana vermem için sana yalvarmam gerekecek. Sen de bunu istiyordun değil mi? İşte bak, öyle oluyor. Bugün bütün aile senin tarafına geçti ve ben yalnız kaldım. Ne? Ne istiyorsun söylesene. Sonuçta istediğin şeyi aldın. Hem benim çocuğumu hem de geleceğimi mahvettin sen.
Hayır Şiravani. Ben... Şiravani nereye gidiyorsun?
Bırak beni, bırak beni.
Gitme lütfen.
Sakın beni durdurmaya kalkma. Bir süreliğine bu evden, bu mahalleden uzaklaşmak istiyorum.
Şiravani, eşyalarını topla.
Hayır baba.
Hayır. Bugün seni dinlemeyeceğim. Bugüne kadar hep seni dinledim. Şimdi de sonuçlarını görüyorum. Bugün ben ne diyorsam onu yapacaksın. Hemen şimdi şu anda benimle eve geleceksin. Yanımda kalacaksın. Ta ki Manav ve Archana resmen boşanana kadar. Şiravani ben. Senin Manav'ın hayatındaki diğer kadın olduğunu görmeye dayanamıyorum artık. Senin baban hala hayatta. Ve sana saygıdeğer bir hayat sunmaya gücü fazlasıyla yetiyor. O yüzden benimle gel.
Hayır baba, seninle gelmeyeceğim.
Neden benimle gelmeyeceksin peki?
Çünkü baba, şu anda benim bu evden gitmem demek, Manav'ın hayatından temelli olarak çıkmam demek. Ve Archana da bunu istiyor. Baba, eğer bugün ben buradan gidersem Archana için her şey daha kolay olacak. O Manav'ı ve ailesindeki herkesi etkisi altına alacak. Sonra da ben bir daha Manav'ın hayatına asla giremeyeceğim. Hayır baba, ben böyle büyük bir riski alamam.
Eğer durum buysa ben Manav'la konuşurum. Archana meselesinde bir şey yapacaklarsa hemen şu anda yapmalılar. Ya sen Manav'ın hayatında kalacaksın ya da Archana.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.